Hepinize selam arkadaşlar, ben Burak. Bu sizlerle birlikte yeni güncellemeye bakacağız ve e, eşi, eşi falan inceleyeceğiz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi eşi denemeye girdim. Gördüğünüz gibi bakın öfke çubuğu doluyor yukarıda gördüğünüz gibi, ama hasar verdikçe gidiyor yani böyle. Hasar verdikçe değil de hasar verince gidiyor yine de. Ama buradan hasar yerseniz gitmiyor yani. Şöyle biz de o sırada yere vuralım. Sana da bir kere vururum kardeş. Bakın gördüğünüz gibi şu an hasar çubuğu tamamen doldu ve çok sinirliyiz. Gördüğünüz gibi bakın böyle tek atıyoruz yani bu e, robotlara gördüğünüz gibi tek atıyoruz. E, bu arada bu öfke çubuğu dolunca arkadaşlar verebildiğiniz kadar hasar verin çünkü öfke çubuğu bitmiyor o zaman. Bakın gördüğünüz gibi artık tek atıyoruz bunlara yani. O kadar güçlü bir şey bu öfke çubuğu. Bu eşi öfke çubuğu doluyken kullanacaksınız. Bayağı iyi vuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hatta sen bana biraz daha vur bakayım. Bak bir kafana böyle bir kafana böyle koyarsam ölürsün. Şöyle bir kere daha koyalım. Şöyle şöyle birazcık da adam keselim. Bakın çok rahatlatıcı yani. Direkt şu plan bot muydu neydi bunun adını da unuttum. Şöyle bunlar da hasar versin biraz. Şöyle gördüğünüz gibi patlıyorlar abi. E bakın şuraya ortaya atalım da. Şey görebilelim şeyi. Gördüğünüz gibi böyle plan botlar var. Dağıldılar. Ü üç yüz vuruyor hasarının. Tek tek plan bot. Plan bot mu neydi işte onun adını unuttum. Milen bot mu Kilen bot mu ne işte. <laughs> Bu ne? Gördüğünüz gibi bunun yanında bir şey var. Böyle şey bakın gördüğünüz gibi böyle bir şey var gördüğünüz gibi. Yanında bakın şurayı gösteriyorum. Bu ne olduğunu anlamadım. Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Anlamadım çünkü. Acaba yıldız gücü olduğu için mi öyle? Neyse. Neyse şimdi hemen oyunumuza geçelim abi. Şimdi hesaplaşma altı diye bir mod geldi. Burada adam öldürdükçe kupa alıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuzdur Brawl Talk izleyenler. Şöyle bu arada Frank'e yeni vuruş geldi. Ondan Frank'le girdim. Gördüğünüz gibi mük bir vuruş geldi Frank'e. Mükemmel görünüyor. Bir dakika. üç kutunun yanında başladık. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Şöyle aa, arkadan şey geldi. Arkadan şey geldi. Tomar yedi yüz elli üç kardeşim. Bay bay. Ha, öldüremedim. Tomar! Pat! O öldü. Şimdi ekstradan bir kupa aldık arkadaşlar. Kardeşim bence sen bana da Allah dal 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 dal. Kardeşim dalma bana, dalma dalma dalma.
Abi öldürme beni, öldürme. Bana para ver. Bana para ver. Allah, Shelly var. Shelly'den kaç. Bana para ver. Bana para ver. Tam ulti basacağım. Shelly ultisini attı. Sinirim. Gördüğünüz gibi iki kupa aldık ekstradan ama bir gitti kaybettiğimiz için. Gördüğünüz gibi yenilgi yapınca bir kupa eksiliyoruz. Öyle altı kupa aldık. Tamam, şimdi Mortis'e geçelim. Mortis'e ne geldi? Bunu Brawl Talk'ta söylemediler ama bana bunu arkadaşım söyledi. Brawl Talk'ta söylediler mi bilmiyorum. Bakın çok çok inanamayacağınız bir şey geldi. Artık Mortis'in yıldız gücü sarmal yılan artık sarmal yılan değil. Yani sarmal yılan değil derken artık bir özellik oldu. Gördüğünüz gibi şu an üstümde sarmal yılanım doluyor. Ve bu savaş topunda falan çok büyük bir avantaj yani. Artık bunu istediğimiz zaman doldurabiliyoruz ama yedi seviye böyle bir seviye üstünde mi bilmiyorum. Bir seviye Mortis'le oluyor mu? Herhalde oluyordur bir seviye Mortis'le de. Oh! Öldüm. Neyse. Neyse çok önemli değil. Şimdi şu Mortis'le bir savaş topu girelim abi. Şöyle bir savaş topu girelim Mortis'le. Girdik abi. Şöyle güzel bir savaş modu girdik. Bu arada yeni açılış ekranı mük olmamış mı? Böyle hıt hıt, al kanka. Ee, şöyle bir dakika devam edelim. Orada bana Frank vurmasaydı arkadaşlar alıyor. Ben o golü atardım he. Vallahi atardım. O zaman odaklanmıştım. Ondan ses çıkartmadım. Şöyle. Dolsun bir. Come on the freeze in the. Aa, bana ulti atacaktı. Ben oradan sarmal yılanla kaçtım, atamadı. Normal vuruşla kaçsaydım şey yapamazdı. İşte böyle bir avantajı var bunda. Kaçmak için falan kullanabilirsiniz. Bu sarmal yılanı bu arada artık Mortis'le de Mortis'le de artık şey öldürmedim demem yani. Frank. Bizim Mael öldü. Hayır! Hadi! <laughs> Şu an gerçekten Beşiktaş gol atmış gibi sevindim. Bu arada ben Beşiktaşlıyım bilmeyenler için.
Bu arada Brock'a bayağı bir vuruş bas getirmişler Brock'a. Şey bas arkadaşlar. Artık üç yüz daha fazla vuruyor Brock. Bayağı bir güzel bir bas getirmişler bu Brock'a. S S S al. In your eye. Orada onu S S S mi S S mi? Hani o Nita var ya. O Nita alsaydı onu gol atmıştık ha biz. Hayır, hayır, kale önünü kıracak. En sevmediğim şey kale, kale önünü kırılması. Hop hop hop. Oo, çok güzel. Gidiyoruz abi. S S al şu topu. Gol! Mükemmel bir gol. Hayra gibi Mortis oynadım videosu. Hayra nasıl Mortis oynuyor hiç bilmiyorum. Hayra gibi Mortis oynadım videosu. Gördüğünüz gibi Mortis oynadım ama Sarmal Yılan olmasaydı belki bu maçı kazanamayacaktık. Sarmal Yılan, sana çok teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi bir Byron alıp şöyle bir hesaplaşma artı girelim. Şöyle Mike'ımızı kestik. Kardeş! Seninle bir akrabalığımız mı vardı? Bizim çok benziyoruz birbirimize de. Hani ben de yaşlıyım, sen de yaşlısın. Seninle bir akrabalığımız olmalı yani bizim. Ha, Rosa. Kardeş hadi bay. <laughs> Noob gibi oynuyorlar ya daha Byron'ım on rütbe olduğu için. Öl. İlk kaçtı bir de seviniyor abi. Ne kadar noobsunuz. Şöyle şunu basıp öldürebilirsek. Güzel. iki artı alaşağı. Yani alaşağı. Bence ona alaşağı değil de iki artı kupa demeleri lazımdı. Şöyle fırt. Kırdım hepsini. Burada bir şey var mı? Hayır, bir El Primo var. Dostum El Primo. Dostum Primo. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu Primo? Evet. Çok noob biriyle karşılaşırsanız onu öldürün. Sizi pro yapacak bilgiler. Çok noob biriyle karşılaşırsanız onu öldürün. Böylece sizi öldüremez. Bu arada artık beş yüz vuruyoruz tam ve artık tankız. Bizim karşımıza çıkanlar artık öldü abi. Şu an tam bir tankız.
Nerede bu Jackie? Allah. Tankız da bizim buna en az on kez vurmamız lazım. Ha bir de ulti atmamız lazım üstüne. Öldü lan. Ölmemiş. Yanına gitmeseydim ölmüştü ama. O yüzden on iki kupa almamız gerek. Ha doğru. Şey olmadı ya, on kupa aldık ondan. Ama bence çok karlı bir şey yani. İkinci olup on kupa almak. Kupa nedir? Kupa almak bence iyi. Bence iyi, bence iyi. Bu arada bakın böyle kulübümüz var bir tane en iyiler adında. Bu kulübümüze de gelebilirsiniz. Söyledim mi bilmiyorum. Ee, bu arada bayağı değişmiş yeni güncellemeyle. Ama hala şey sözündeyiz. Bu arada arkadaşlar Wizard Byron'ı beğenenler like atıp abone olabilir mi? Çünkü ben Wizard Byron kostümünü çok ama çok beğendim abi. Wizard Byron muah, mük bir kostüm. Şöyle bir maç daha atalım. Sonra da videomuzu bitirelim abi. Gördüğünüz gibi bugün bayağı güzel bir video çektik ve böyle sarmal yılan gelmiş Mortis'e yeni. Bu arada ben Byron'ı yeni çıkarttım arkadaşlar. Söylemeyi unuttum galiba. Söyledim mi bilmiyorum. Ölme ölme ölme. Ölme. İki Lou sıkıştırdı aradan. İki Lou sıkıştırdı. Bu arada arkadaşlar burada şöyle bir kötülük var. Mesela atıyorum siz sonuncu oldunuz ya. E, atıyorum beş eksi kupa yediniz. Bir de yanında e, hesaplaşma artı olduğu için bir kupa eksi yediriyor size kaybettiğiniz için. Ama birinci olursanız size bir kupa eksi yedirtmiyor. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Bu arada arkadaşlar sanki şu dükkan falan bayağı üste gelmiş değil mi? Bayağı bayağı üste gelmiş. Hayır yani üste gelmiş değil mi şu dükkan şey gördüğünüz gibi. Bayağı üste gelmiş gördüğünüz gibi. Bu arada şu ayarlar yerine bakmadık. Ayarlarda bir şey var mı? Başka yok. Harita oluşturuyor bir şey gelmiş mi? Oraya da bir şey gelmemiş. E, bu arada bir dakika yeni hesabıma geçeyim arkadaşlar ben hemen. Ya, bedava mega kutu verdiği için onu açacağım. Bedava mega kutu vermiştim. Ben bu hesapla açtım, bir şey çıkmadı. Şöyle hemen yan hesaba geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yan hesaba geçtim. Ee, bedava mega kutu nerede abi? Ha tamam, ilk ücretsiz bedava kutumuzu açalım. Buradan zaten bir şey çıkmıyor. Hadi bakayım mega kutunun altına yazsın.
E, ücretsiz mega kutuyu gösteriyor. Ben de diyorum ücretsiz ne var ya burada. Şöyle taramızı alıyoruz abi. Benim gördüğünüz gibi bir tane taram var böyle. Çok tatlı bir tatlı bir taram var. Şöyle üç, iki, bir. Bana abone olanlara ve like atanlara istediği karakter çıksın. beş yazdı, tamam. Çıkmadı. Ama bana abone bana abone olup like atanlara istediği karakter çıksın. Amin. Dur şuna girelim bir tarayla bir tur. Evet arkadaşlar, bana like atıp abone olursanız size istediğiniz karakter çıkar. Mesela atıyorum siz Ash mi istiyorsunuz? Ash geldiğinde siz, size direkt Ash çıkar arkadaşlar. Mesela atıyorum siz Amber istiyorsunuz. Amber çıkacak size ben, bana like atıp abone olduğunuzda. Bence dene. Şöyle bir El Primo'yu da keselim. Prim kardeş, primci kardeş, prim kardeş, primci kardeş. Hadi sen buradan ben buradan sıkıştırak bu Poco'yu. Ve sıkıştırmadı o da, ben tek aldım zaten. Ulti basmazsa iyidir ama bu. <laughs> Ulti bile basmadı noob ama öldüm. Yani şu an çok noob birine öldüm. Ve Tara oynamayı ben çok severim yani. Tara iyi oynarım. Bam! Öldürdüm seni. Herhalde o da onu öldürür. Tara iyi oynarım demiştim. Çok iyi oynarım hem de. Ya böyle ölürsün işte. Tara bara. Bu arada şuradan En İyiler Kulübü'ne katılacaktım. Bir dakika, ben bu hesaptan katılırım daha sonra çünkü bin kupam var yani. Ben onu düşürürüm kendim. Oradan kat katılırım da yok ya, katılmayayım. Çünkü kulübün adı En İyiler yani. Ben çok iyi değilim ki bu hesapta. Ama neyse katılayım ya. Bin kupadan bir şey olmaz. Dikkat, başında büyük bir ödül var. Dikkat, başında dev bir ödül var. Bu arada bunlar ödülmüş ha. Ben onları yıldız sanıyordum. Ödül ama da adı. Takımın kazanıyor, savunmaya geç. Kardeşim biz savunsak ne yapacağız? Böyle atak atakırlık daha iyi. Tarabara dup du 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 du.
Bu arada arkadaşlar size bir detay göstereceğim hemen sonra da videoyu kapatacağım. E, göstermedim mi bilmiyorum bu detayı daha önce ama e, sanırım göstermedim. Bakın Bibi'nin ilk şöyle sopası varken kızgın, sonra bakın normale dönüyor bakın. Şimdi kızgın sopası, şimdi normal. Gördüğünüz gibi. Bakın şu an kızgın. Bir dakika size bir göstereyim. Bakın şu an kızgın gördüğünüz gibi sopa. Şimdi normal. İsterseniz yavaşlatma modunu alıp bir bakabilirsiniz yani. Sallarken kızgın. Arkasına koyunca normal. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, e, seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. To the moon. Bye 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 bye.